Tülin Hocama, son zamanlarda konuşan Murat Hocama ve Korkut Hocama ve daha önceki saatlerde de birbirinden değerli bilgiler veren tüm hocalarıma kongre yönetimi olarak teşekkür ediyorum. Ee, bilim merkezi yaptığımız bu ilk kongremizde e, çıktılar sonucu itibariyle umarım çok daha geniş sahalara, Tülin Hocamızın dediği gibi multidisipliner, belki de interdisipliner alanlarda tüm disiplinlerin ortak hareket edeceği bir sahaya dönme imkanımız var e, bu anlamda. Tekrar tekrar bu süreçte herkese teşekkür ediyorum. E, bu arada özür dileyerek Egemen Bey, bakar mısınız? Benim slaytım slaytım görünmüyor. Ben mi göremiyorum?
Share screen yaparsanız hocam, oradan da paylaşabilirsiniz hazırsa.
Tamam. Evet. Şimdi tamamdır değil mi efendim?
Görünüyor hocam, gayet iyi. Tam ekran yaparsanız daha sağlıklı olacaktır.
Tamam. Şimdi normalde tabii süremiz kalmadı ve e, benim slide sunumlarım da biraz uzuncaydı. O yüzden ben tüm hocamız, hocalarımızın anlattıklarını keserek şu şekilde notlar çıkardım. Bu notlar üzerinden devam edeceğim. E, hem yorulduk, geç saat oldu. Zaman kaybetmemek lazım. E, tekrar tekrar aynı konuları anlatıp da yormamak da gerekiyor. O yüzden ben notlar üzerinden kısaca ve hızlı bir şekilde müsaadenizle geçmek istiyorum. E, esasında sabahtan beri biz işte e, epigenetiği, nutrigenetiği tanımlamaya, anlamaya, yorumlamaya çalıştık. İnsan üzerindeki e, etkileri, metilasyon döngülerinin e, ne gibi sonuçlar ortaya çıkardığı ile ilgili e, değerlendirmeler yaptık. Her hocamız kendi sahasıyla ilgili de bu anlamda e, engin tecrübelerini ve klinik bilgilerini ortaya koydular. E, ben biraz daha olayı e, halk dilinde ve basite indirgeyerek konuşmuş olayım. Çünkü e, üç aşağı beş yukarı e, son, e, sunumlarımızda aynı şeylerden bahsedildi. E, ben insan bedeninin bir e, mükemmel bir saray olduğunu düşünüyorum ve e, epigenetik ve nutrigenetik klinik saha çalışmalarının da e, bu insan bedeninin, bu mükemmel sarayının daha iyi anlaşılması, daha iyi yorumlanması ve derin okumalarının yapılabilmesi için yeni bir alan olduğunu ama dediğimiz gibi başlangıç aşamasında yepyeni bir saha ve yepyeni bir e, multidisipliner yaklaşımı içine alan e, bir sistem e, mekanizmasını içine koyan bir alan olduğunu da burada ortaya koymuş olayım. E, şimdi bu anlamda e, ilk başlangıçta birazcık e, bilgilerimizle bir kova su sandığımız, içine girdiğimiz zaman da adeta bir umman olduğunu gördüğümüz e, epigenetik ve nutrigenetik e, hadisesinin geldiğimiz noktada e, konuştuklarımız, bildiklerimiz ve klinik sahadaki yaptığımız tüm çalışmalar buzdağının görünen kısmı.
Görünmeyen daha bir sürü detaylar olacak. Biz bu detayların hepsini de e, tıpla birlikte, kendi eğitimlerimizle birlikte her geçen gün yeni bilgileri üzerine ekleyerek klinik saha çalışmalarında görünmeyen buzdağının diğer kısımlarını da ortaya koymuş olacağız. Şimdi geleneksel tıpçı olduğum için de şöyle bir ifade kullanmak istiyorum. Biz geleneksel tıpta hastalıkları etkileyen, yani insan bünyesinde hastalık oluşturan sekiz dış faktörden yedi iç faktörden bahsederiz. E, ve bu e, dış ve iç faktörleri değerlendirdiğimiz zaman hastalığın aslında öncelikle dışarıdan vücuda sirayet ettiğini, dışarıdan etki edildiğini, daha sonra da bu etkinin içeride bir takım e, hadiseler meydana getirerek hastalık boyutuna dönüştüğünü e, sürekli e, geleneksel tıp uygulamalarında e, dile getiririz. Ama işte bunun e, tam da adı aslında epigenetik ve nutrigenetikte karşımıza çıkıyor. Biz dışarıdan aldığımız gıdayı, maddeyi vücudumuza uygun hale getirebilirsek veya vücudumuza uygun maddeyi, gıdayı koyduğumuz zaman e, fermente oluyor ve vücut için doğru bir metilasyon döngüsü başlatırken yanlış gıdayı vücudumuza koyduğumuz zaman da bu enflama oluyor ve aynı zamanda metilasyon döngüsünü bozucu bir etki yapıyor. Aynı şekilde bu faktörlerin içerisinde çevresel faktörleri, hayat tarzı, yaşam standartlarını koyduğumuz gibi tabii ki bir fizyoterapi olarak değerlendireceksek, değerlendirecek olur isek fizyoterapide hareketin, egzersizin de e, bu metilasyon döngüsü üzerine etkisinin net bir şekilde olduğunu artık görüyoruz. Ve toplumda inceleme yaptığımız zaman, değerlendirdiğimiz zaman e, toplumdaki insanların yüzde otuzunun e, metilasyon döngüsündeki bozuklukların olduğunu da maalesef görüyoruz. Bu yüzde otuzluk oran zaman içerisinde kronik hastalıklarda önlenemez bir artışın ve sürekli katlamalı e, kardiyovasküler hastalıkların, metabolik hastalıkların, kanser ve immünolojik hastalıkların ve alerjik hastalıkların da çok yoğun bir şekilde arttığını bize maalesef gösteriyor. Tabii ki şimdi burada e, metilasyon döngüsünün sağlıklı kalması, sağlıklı yaş alması bizim için çok önemli. Yani bu denge bozulduğunda vücuttaki o homeostasi dediğimiz sistem e, yükü artmış oluyor. Ve homeostasi sistemi bozulduğunda da işte biraz önce bahsettiğim gibi e, metilasyon döngüsünde artma veya eksilme şeklinde sorunlar karşımıza çıkıyor. Çünkü metilasyon döngüsünün belli bir ritimde ve düzende olması gerekiyor. E, fizyoterapi açısından yorumlayacak olursak yoğun egzersizlerin, agresif sporların veya bünyeye uygun olmayan yüksek e, performans gerektiren egzersizlerin e, metilasyon döngüsünde e, artış anlamında bir zarar verirken sedanter yaşamın, hareketsiz yaşamında aynı şekilde metilasyon döngüsünde azalma şeklinde bir zararla karşımıza çıktığını e, maalesef görüyoruz. Dolayısıyla metilasyon döngüsündeki düşme durumu söz konusu olduğunda da işte e, klinik olarak e, takılın, takıntılı eğilimler, e, dikkat ve konsantrasyon eksikliği gibi problemler, e, hırslı ve rekabetçi e, kişilik durumları, mükemmelliyetçilik, e, yüksek libido e, durumları ve asosyal, antisosyal kişilikler şeklinde karşımıza çıkıyor. Metilasyon döngüsünün artması, fazla artması durumlarında ise hiperaktivite ki yarın epigenetik koçluk programında işte dikkat dağınıklığı ve hiperaktivite konularında bunlara daha geniş zaman vermiş olacağız. Sürekli endişe halleri, bunlar metilasyon döngüsündeki fazlaca artışın meydana getirdiği durumlar. Anksiyete, işte düşük libido olayları ve düşük motivasyon ve paranoyak durumlar söz konusu. Tabii ki biz burada e, Murat Hocam bahsetti, e, egzersizleri hastalara göre ve durumlara göre değerlendirmek lazım. Tülin Hocam biraz daha bunu sağ olsun detaylı açıkladı. Akut dönem, subakut, kronik ve uzun dönemde genç, yetişkin, yaşlı, işte kronik hastalığı veya benzeri durumlarda olan hastalarda egzersizi kişiye göre yapmak lazım şeklinde diye. Evet, gerçekten de e, biz e, de, metilasyon döngüleri açısından değerlendirdiğimiz zaman tüm yapılan çalışmalarda, klinik çalışmaların sonucunda net olarak gördüğümüz bir şey var ki bizim e, egzersizleri kişiye özel, kişinin gen yapısına özel, fenotipine özel, hayat şartlarına özel, yaşam standartlarına özel olarak değerlendirmek gerekiyor. Bunların tamamını yapabildiğimiz zaman da işte egzersiz yaparken e, submaksimal kalp hızından e, yüzde seksen seksen beşlik kalp hızı seviyesine kadar olan bir sürede egzersiz yapılabilir. E, kronik veya işte belli bir e, hastalığı olan veya da belli bir yaş grubunda olan e, kişilere biraz daha e, hafif soft tarzda submaksimal, yani e, kalp e, atış oranının e, maksimal atış oranının yüzde altmışı gibi bir e, seviyede egzersiz yapılırken e, biraz daha genç, biraz daha sportif, biraz daha hareketli kişilerde ve durumu el veren kişilerde biz kardiyo yönünden desteklenmek için endotel cidarının metilasyon döngüsüyle düzenlenmesi ve kardiyopulmoner, kardiyovasküler veya metabolik hastalıkların önlenmesi veya var ise onlarla birlikte e, sağlıklı yaşamın devamı için e, submaksimal seviyenin üzerinde biraz daha yüzde seksen yüzde seksen beş seviyesinde egzersiz dozunun yapılmasını uygun görebiliyoruz. Dolayısıyla burada e, tüm hocalarımızın da bahsettiği gibi kişiye göre, kendisine göre, yapısına göre, fenotipine göre, D N A'sına göre, genetiğine göre, beslemesine, çevresine ve iş hayatına göre biz egzersizleri, hareketleri sistematik olarak değerlendirip inceleme durumunda olabiliyoruz. Peki metilasyon döngüsü bozulduğunda karşımıza ne gibi durumlar çıkıyor? E, arttığında veya azaldığında genel olarak işte bir takım şeylerin olduğundan bahsettik ama esasında bizim sisli bir beynimiz oluşuyor ve bununla birlikte kronik hastalıklarımıza zemin hazırlanıyor. D N A ve R N A'nın üretiminde bozulmalar meydana geliyor. Genetik yapımız tehdit altına girerek pek çok enzim ve hormon, serotonin, e, dopamin, norepinefrin ve benzeri gibi birçok hormonlarımızın üretiminde aksamalar veya düzensizlikler meydana geliyor. Dolayısıyla biraz önce söylediğim gibi metilasyon döngüsündeki artış, kontrolsüz egzersiz veya yüksek dozda egzersizdeki artış da istenilmediği gibi düşük dozda sedanter veya hareketsiz bir yaşamda aynı şekilde istenilmiyor. Biz e, gıdanın çok önemli olduğunu, doğru gıdanın vücuda girdiği zaman doğru metilasyonu ortaya çıkardığını biliyoruz. Ama aynı oranda diyoruz ki siz doğru gıdayı aldığınız halde egzersiz ve hareketsiz bir yaşantıya devam ederseniz maalesef bunun sonucunda istenilen metilasyon döngüsünü elde edemezsiniz. Çünkü neden? Arabanız Mercedes, Audi, B M W de olabilir. Ama arabanıza uygun yakıt koymazsanız motoru bozulacağı gibi arabanızı hiç çalıştırmazsanız da o motor içerisinde kurumlar, çürümeler, paslanmalar ve benzeri hadiseler olabilir. İnsan mekanizmasında damar yapısındaki endotel e, onarımının ve kök hücre tamiratının da sağlıklı bir şekilde düzenlenebilmesi için aynen e, bu bahsettiğimiz beslenme, yaşam, hareket, egzersiz e, faktörlerinin beraberinde ve eksiksiz olarak olması gerekiyor diye düşünüyoruz. E, bir video paylaşacağım. Günlük yaşam aktivitelerimizi içeren ama o videodan önce son olarak e, epigenetik ve nutrigenetik hadisesinin özünde aslında e, şu ana kadar anlatılanlarda biz şehir hayatında yaşıyor isek şehir hayatında kalori kısıtlanmasının yapılması, yani daha da basit bir anlamda tabii ki kişiye özel detaylar, incelemeler yapılabilir ama yediklerimizin yüzde otuzunu azaltmak gerekiyor. Bununla birlikte antioksidan değerleri yüksek ve O R P yönünden eksi anlamda yüksek değerleri olan antioksidan ürünleri, takviye ürünleri veya dropları kullanmak gerekiyor. Ama tekrar tekrar söylediğim gibi unutmayalım ki ne kadar antioksidan tüketirsek tüketelim, hareketsiz bir yaşantımız veya egzersiz programına uymayan bir düzensiz bir hayatımız olduğu sürece biz o antioksidanların vücuda kazanımlarını ve vücudun onu kullanıp da metilasyon döngüsünü sağlıklı yapamayacağını da altını çizerek belirtmek istiyorum. E, tüm bunları dikkate aldığımız zaman hayatımıza hareket kattığımızda homosisteinin düzenlendiğini, dengemizin ve sağlıklı yaşlanmanın ve yaşanmanın mümkün olduğunu artık net bir şekilde görmüş ve öğrenmiş oluyoruz. Ve diyoruz ki hareket edelim, hayatta kalalım, sağlıklı olalım diyorum. Tekrar teşekkür ederim. Ee, bir kısa videomuz var. Bu kısa videomuz İngilizcedir ama e, işin özünde e, annemizden babamızdan gelen Bir genimiz var. Saçımız, gözümüz, efendim gen yapımız, e, belki e, vücudumuzdaki bir ben, bir iz genetik olarak bize aktarılabilir. Ama bizim yediklerimiz, yaşantılarımız, efendim e, bu süreç dahilinde e, hayatımızdaki aktif ve pasif tüm hadiselerimiz bizi bugün günlük yaşam aktiviteleri içerisinde nerede olduğumuzu, gelecekte ne olacağımızı ve yaşlandığımız zaman da nasıl bir hayat bizi karşıladığını veya da karşılayacağını göstermiş oluyor. Bir buçuk dakika kadar bir video izlemenizi istiyorum.
This is you.
Sonrasında zaten teşekkür ederek bitireceğim.
You've got genes from your mom and dad that create who you are. That's why you look the way you do. With those eyes, that hair, and that birthmark right there on your shoulder. But your body didn't come with an instruction manual. How do you know what to eat? How to exercise? Where to live? How to make money? Maybe you feel like you're doing your best, but you just can't seem to get over that hump. Maybe you're not healthy enough, not happy enough. Maybe you've been trying to be like someone else. But one size does not fit all. All around the world, people are discovering their uniqueness, finding just how different they are to everyone else. Everybody has their own way to eat, to exercise, and to make lifestyle choices that lead us to our best state of health. That's where personal health comes in. It's all about you. Thanks to the latest discoveries in science and medicine, we now know your body and the body of all your friends has a personalized user manual or body profile. This comes complete with easy-to-follow instructions about every aspect of your life. In the future, this user manual will even be able to follow you as you move to a new city, start a new job, have a baby, or make other changes in your life. It will adjust as you age, as you gain weight and lose it, as the seasons change, and even throughout the various times of each day. Now, if this sounds a little like science fiction to you, welcome to the future of health. The future of health is personal health, and it is available today. Everyone is different. Find out.
Aslında hayatımızda bir takım genetik e, miraslarla doğuyoruz, dünyaya geliyoruz. Ama bu mirasları olumluya çevirmek, Murat Hocamızın dediği gibi de aslında doğarken bir sıfır yenik başlıyoruz. Belki kalemize gol yemiş oluyoruz ama Murat Hocamız çok güzel bir tabir, ifade kullandı ve çok hoşuma gitti. O golün üzerine iki gol atmak değil de bundan sonraki tıp ve tıbbi yaklaşımlarımız o golü çıkartıp karşı takıma gol atabilmeyi artık yapabileceğiz. Bizim için de çok ciddi anlamda bir yeni bir alan, yeni bir saha. Epigenetik ve nutrigenetik. Tekrar tekrar teşekkür